Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu haftanın 3. Roblox videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Ve evet, bu haftanın 3. Roblox videosunda neredeyiz? Evet arkadaşlar, bu haftanın 3. Roblox videosunda Blox Fruits'teyiz ve arkadaşlar video girişini kötü yaptıysam özür dilerim. Çünkü bu videoyu hızlıca yetiştirmeye çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar Instagram'da ve Facebook'ta bir tane gönderi paylaşayım dedim ve Instagram'da 1 saat düzenleme yaptım. Bakın düşünün. 1 saat Instagram'da ayarlama yaptım, düzenleme yaptım. Yemin ederim Facebook'ta o kadar bir şey sorun çıkmadı. Ama Instagram'da bir sorunlar çıktı niyeyse. Peki arkadaşlar Instagram'da ve Facebook'ta nasıl ulaşabilirsiniz? Arkadaşlar kanalımda iletişim linkimize nasıl ulaşılır isminde bir video var. Büyük ihtimal o videoyu ben açıklamaya koyarım. Oradan iletişim linkime ulaşabilirsiniz. Liste dışı bir video da değil. Direkt kanalımda olan bir video. Arkadaşlar onun dışında iletişim linki de aşağıda. Bu oyunun linki de aşağıda. Dediğim gibi bugün Blox Fruits oynuyoruz ve evet arkadaşlar hızlıca arkadaşlar oyunumuza geçmek istiyorum. Diyeceklerim bu kadardı. Dünkü yoğun program da bitti. Bugün çok rahat bir şekilde çekeceğim. Sadece birazcık daha hızlı yetiştirmeye çalışıyorum videoyu. Ve neyse ki internette de sıkıntı yok. Şimdi hemen bir skorboard'a bakıyorum. Herkes korsanların tarafına geçmiş. Bu korsanlar tarafı daha çok tutuluyor galiba Blox Fruits'ta. Tamam, biz de korsanların tarafına geçelim. Ben normalde denizcilerin tarafını seviyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi güvenli bölge PvP devre dışı. Bir de arkadaşlar ben bu oyunu Instagram hesabımda paylaşmıştım. Çok olmadı paylaşalım. Arkadaşlar bakın iletişim linkimi CTRL-C yapıp kopyalayın, sonra CTRL-V ile yapıştırın. Oradan Instagram hesabıma ulaşıyorsunuz. Hatta arkadaşlar yarın Instagram hesabımda Pet Simulator X'i paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi bir görev yapalım. Level Record. Defeat 5 Bandit. 350 dolar bir de 300 XP veriyormuş. Tamam. Onaylayalım görevi. Kabul edildi. Şimdi ne? 5 Bandits'i öldüreceğiz. Tamam. Nerede abi bunlar? Şunlar mı? Bir dakika. Hah. O Instagram'daki Blox Fruits videosunda da çok iyi dövüştüm arkadaşlar. Gerçekten. Hani izleyenler varsa diyorum. İzleyenler varsa diye. Ulan. Anam. Gel bakayım. Hani neden arkadaşlar bu videoyu hızlıca yetiştirmeye çalışıyorum? Çünkü Instagram ve Facebook'ta dediğim gibi Uzo bir kara kedi ile alakalı bir gönderi paylaşmaya çalıştım ve bir saat onu ayarlaması vardı Instagram'da. Facebook'ta o kadar olmadı neyse ki. O yüzden video girişi kötü olduysa özür dilerim. Sanki o selamlar kelimesini biraz yuttum gibi. Her neyse. Şimdi bizim görevimiz neydi? 5 tane bandit öldürmekti değil mi? Banditler nerede ya? Bir dakika. Aa, orada sandık bulduk. Bakın Instagram'da da paylaştım dedim ya arkadaşlar Blox Fruits'u. Instagram'da da böyle sandık açıyorum ve ama Instagram'da denizcilerin tarafına geçiyorum. Denizcilerin tarafını seçiyorum. Burada korsanları seçiyorum videoda. Allah Allah. Şöyle gördüğünüz gibi evet. 3 oldu. 3 mü oldu lan? Hayır 2'ymiş tamam. Banditler nerede? Gerçekten bulamıyorum ya. Normalde bulurdum da niye bulamıyorum ya? <laughs> Video şansına var ya. Korsanlar tarafından çok fazla kişi oynadığından dolayı herkes banditleri öldürüyor. Tabii ondan bulunamıyor kolay kolay. Oğlum alma banditim ya. Bir dakika görev tamamlayamıyorum. Normalde tamamladığım en basit görevleri bile tamamlayamıyorum ya. Hah, şu banditi bana salın. Bu bandit benim hakkım. Görevi tamamlamam lazım. Para kazanacağım çünkü görevden. 350 dolar ne demek ya? Amerikan parası kazanacağım. Bize de 350 TL gibi düşünelim. Yok ama dolar mantığını <laughs> düşünsek daha doğru her neyse. Şimdi 3 tane oldu değil mi? 2 tane daha bulmamız gerekiyor. Oradalar. Ha, hemen birileri görmeden. Baba. Şimdi görevi tamamladık. Seviye 10'muşuz. Burada da mı görev ustası var? Etkileşimi için tıkla. Ofis için dünyayı arıyorum. Bir tane bulduğumda satın alman için mağazamda stoklayacağım. Aksi takdirde okyanuslar arasında bir tane bulma şansını kullanabilirsin. Biraz değişik.
Değil taşıda gücü verecek. Devam et diyelim. Kilo doğal. En ucuzu ne? Bence paramız az gibi arkadaşlar. Birazcık daha gelişmek istiyorum. Çık bir ha. Sağ diyeceğim. Birazcık daha dövelim arkadaşlar şunları. Bakın denizcileri hiç kimse seçmiyor. Scoreboard'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an denizcileri hiç kimse seçmiyor. Herkes korsanları seçmiş Blox Fruits'te. Onun dışında arkadaşlar evet dediğim gibi iletişim linkimize nasıl ulaşılır ismindeki videoyu ben açıklamaya koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Çünkü kimse açıklamaya bakmıyor. Gerçi o video için de açıklamaya bakmazlar. Kanalıma gidip bakabilirsiniz. İletişim linkimize nasıl ulaşılır videonun ismi. Bir dakika, sandık var orada. 311 dolar kazanıldı. Tamamdır. Ben yine de açıklamaya koyacağım. Muhabbet kuşumuz. Muhabbet kuşunun sesi geliyor. Mis gibi. Evet. Acaba muhabbet kuşum o tokat sesine mi ötüyor? Anlamadım ki. Hiçbir şey anlamadım valla. Arkadaşlar valla o kadar doğal bir ortamda çekiyorum ki videomu. Arkamda muhabbet kuşu sesi mis gibi. Mırıldanıyor şu anda. Allah'ım ya. Yaptığım da boş boş <laughs> adam kesmek. Adam değil şu botları kesmek.
Sandık bulduk. Bir de ancak sandık toplamak o kadar. <laughs> Baksanıza takla atıyorum. Arkadaşlar oyuna o kadar çok odaklandım ki doğru düzgün konuşamadım videoda. Ama gerçekten çok odaklanmalık bir oyun. Baksanıza böyle dövüyorsunuz, ediyorsunuz. Tamam, şunu da keselim. Sonra bir tane daha sandık bulup videoyu bitirelim arkadaşlar. Sandık sandık. Aha. Bir görev ustası çağırıyor bizi. Herhalde o 5 tane şeyi öldürme görevi verecek yine. Bir tane daha sandık bulup videoyu bitireceğim gerçekten. Ama fazla kişi var işte. Sandık bırakırlar mı? Şimdi sandık. Alo sandık. Alt tarafı bir tane sandık. Nerede acaba? Wow. Dur hazır öldüreyim şunu da. Oğlum sandık nerede? Bir zahmet ya. Hadi. Bak burada gemiler falan var. Bak oyunu ben çok hiç detaylı oynamamıştım. Bak gemilerle bir yere gidiyoruz galiba anladığım kadarıyla. Oyunu ben çünkü detaylı oynamadım. Sadece burada gördüğünüz gibi o NPC'leri ya da nasıl diyeyim botları öldürmüştüm. Ya bir sandık bulsak videoyu bitireceğim arkadaşlar. Gerçekten bitireceğim. Tek isteğim bir sandık. Aa, akşam oldu bakın oyunda gördüğünüz gibi. Yok oğlum sandık yok ya.
Sandık yok gibi, anlamadım ki. Oyunda denk gelmişti sandıklar. Niye şimdi yok ya? Allah Allah. Hah, bulduk. Bulduk bulduk. Oh, sonunda. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle karakterimizi göstereyim. Gördüğünüz gibi çok basit bir karakter yaptım. Yani çok güzel bir avatar yapmaya gerek duymadım. İdare edecek, oynatacak bir avatar yaptım. Güzel bir. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten videonun içinde neleri koyacağımı söyledim açıklamaya. Bakın 12 dakika olmuş. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İletişim linki ile ilgili video açıklamada, iletişim linki de açıklamada, oyunun linki de açıklamada. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.